O çok iyi gidiyor ya. Bu ikisi birlik. Çok iyi gidiyorlar. Oo.
Ne yapıyorsunuz?
Arabaları yarıştırıyoruz.
Yarış pistimiz var, yarış pistimiz.
Ya bu minyatür arabayı buraya koymakla uğraşıyorum sürekli. Uçak. Minyatür uçak. Uçtu. Şurada.
Kimin kazandığı nasıl belli oluyor?
Arabalar dümdüz gidemiyorlar. Rot balansları bozuk.
Şuraya en yakın araba mı kazanmış oluyor?
Doğru oraya varan.
Hmm.
Baba, Özer de buradan geçmesin arabalar diye buraya çıkıyor. Geliyor arabalar buradan atlıyor.
Allah Allah. Şuraya da bir ince sopa bulsaydık.
Yok. Topla, topla arabaları Muhammed. Getir pistin başına.
Minyatür araba kayıp oldu. Anon.